Merhabalar. Bugünkü videomuzda kas kasılmasının kimyasal açıklamasından söz edeceğiz. Ee, biz sinirlerin kaslarla bağlantı yaptığı bölgeye motor uç plak adını veriyoruz. Tabii sinir hücresi buradan e, kası uyarabilmesi için, yani motor nöronlar tabii ki e, uyaracak. Çünkü motor nöronlar nereye gidiyordu? Ya bir kasa ya bir beze gidiyordu. Kassa kasılıyordu, bezse hormon salgılıyordu. E, sinir motor nörondur tabii. Motor nöronlar e, kasla bağlantı yaptığı yerde o bölgedeki boşluğa, sinaps boşluğuna ne salgılayacak? Asetilkolin nörotransmitterini salgılar. E, daha sonra e, peki kasta ne gibi değişiklikler olur? E, sarkolemma neydi? Zarıydı kasın. Kas zarındaki sodyum kanalları açılır ve kas depolarize olur. E, yine impuls sarkolemma boyunca yayılır. E, ve bu sarkoplazmik retikuluma ulaşınca, yani depolarize olmuştu ve sodyum orada yayılınca sarkoplazmik retikuluma ulaşınca sodyumlar burada depolu kalsiyumların sitoplazmaya geçmesine neden olur. Yani kalsiyumlar bir nevi aktin miyozin ipliklerinin arasına boca olur. Tabi sitoplazmada kalsiyum derişimi artınca sarkomerde aktin üzerinde bulunan, sarkomerde bulunan yani e, yine aktinin üzerinde tabii konumlanmış bir protein var. Bu proteini kaydırarak miyozinin aktine bağlandığı kısmın açığa çıkmasını sağlar. Yani bu bağlantı kesilir. Şimdi bu kısım açığa çıktığı zaman tabii aktin filamenti miyozin üzerinden kayar ve kas kasılmış olur. Tabii gevşemede de tam tersi olaylar gerçekleşir. Kasın hem kasılması hem de gevşemesi sırasında bilmemiz gereken bir şey var ki o da A T P harcaması. Kasılmada da gevşemede de A T P harcanır. Şimdi kasta sinirde söylediğimiz ya hep ya hiç kuralı ve eşik değer kaslar için de geçerli. Kasın kasılabilmesi için gerekli olan en küçük uyarı şiddetine biz eşik değer diyoruz. Ya hep ya hiç nedir? İşte bu eşik değerin altındaki uyarılara kas cevap vermez. Üstündeki uyarılara da hep aynı şiddette cevap oluşturur. Buna biz ya hep ya hiç kuralı diyoruz. Tabii bu kural kas teli için geçerli. Mesela burada bir impuls göndermişiz ama bir uyarı gerçekleşmemiş. Uyarının gerçekleştiği yer şu kısım. Yani şu impuls gel, eşik değer burası ki kas, özür dilerim, şurada ilk defa kasılmaya başlamış. E, impuls e, geldiğinde ilk kasıldığı yer burası. Şurada kasılamamış mesela şu kısım.
E, buraya biz ne diyoruz? Eşik değer adını veriyoruz. Kas tabi sıfırdan başlamıyor. Bir miktar kasılıdır kaslarımız, uyarı gelmese bile bir miktar kasılıdır. Ona biz e, kas tonusu adını veriyoruz. Ondan sonra şu eşik değerde kas kasılmaya başlıyor, görüyorsunuz. Bu bir e, kasa verdiğimiz uyarının şiddetini ne kadar arttırırsak arttıralım, e, uyarılara hep aynı şiddette cevap oluşturduğunu görüyorsunuz miyofibrilin. E, buna da biz işte ya hep ya hiç kuralı adını veriyoruz ve bu kural kas teli için geçerli. Bir de bir terim daha var, kas demeti. Kas telleri bir araya gelerek kas demetini meydana getirir. Birkaç kas telinden ya da lifinden oluştuğu için her kas lifinin de eşik değeri farklı olduğundan ya hep ya hiç kuralı kas demeti için geçerli değildir. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler dilerim.